Olmuyor. Aşağıda da benim
Ben hazırım sihirbazlık gösterin için.
klavyenin aşk dur neyse bekle bir dakika dur. Şunu off yapayım mı? Off off.
Yalan.
Hazır mısınız?
Oha! Emre ilk defa bu açıda görenler beğensin arkadaşlar.
Hareketlere hoş geldin. Evet.
Emre peki aynaya çevirmek ister misin?
Niye?
Nasıl?
Ne bu?
Oğlum bir daha yapıyorum. Hazır mısınız?
Evet.
<laughs>
Nasıl?
Gülerken gözükmeseydin iyiydi sanki.
Fena değil mi?
Biz seni bu sene oylamayalım. Bizim misafirimiz ol. Acaba Odin'le mi katılsan yarışmaya?
Evet.
Odin'le katılsam bir dakika.
Gerçekten. Odin
Emre telefonu ışığın önüne koy.
<laughs> Odin'in tepkisi ışığa.
Aşkım benim.
Emre inatla böyle kullanıyor arkadaşlar. Bilerek yapıyor bunu. Boşuna yazmayın.
Ya ışık aşağıda aşağıda.
Kral rahat ediyor olabilir bu şekilde.
Evet.
Ben bu ışığımı sana vereceğim bu arada.
Bak koyamam, odamda yer yok.
Bundan üç gün önce de Efe'ye veriyordun o ışığı sen bu arada.
Nasıl yok? Ben ihtiyacı olan birine vereceğim galiba bu ışığı.
İhtiyaç sahiplerine yardımcı oluyor.
Bilmiyorum. Gerçekten.
Uyuyun siz, uyumadan uyumam. Haha, sabaha kadar buradayım.
Bu arada saat üç buçuk.
Çok iyi.
Evet.
Dün de bu saatlerde gene buradaydık. Görüntülü konuşma yapıyorduk.
Ben yüzümün tamamını göstermek istemiyorum ama alın hadi.
Of, hep bu özellik Emre'ye geliyor ama o yayın şeysi diye, sahibi diye. Biz yapamıyoruz bunları.
Evet kanka ya. Ben de çok istedim şu an o suratı yapmayı.
Kim geliyor? Kral geliyor.
Buraga Emre. En sevdiğim sanatçı.
Emre efektlerde bu arada varmış bizim bu flash efekti.
Bir şey söyleyeceğim. Hayır, çok kötü o şeydeki efektlerdeki. Bir de insanların gözü ağrımış Efe, kapatsak mı ya?
Sen kendi başına takılıyor musun orada?
He?
Kaba olmuş gibi hissediyorum şu an.
Emre çok... Ne?
İstek parça.
Emre ne?
Emre kendi kendine eğleniyor ya yazmışlar.
Evet ya, ben kendi kendime eğleniyorum arkadaşlar. Genel hayat özetim bu.
Ay, teşekkür ederim. Bana bir çok güzelsin yazmış. Teşekkür ederim.
Kral çok güzelsin yazacağına bir asa gönder kıza da.
<laughs> Aşkım
Bir tanem nasılsın?
O anladı.
Bir tanem. Emre gülmesin.
ne haber bir tanem?
Ne haber bir tane?
Emre'yle daha tanışamadım.
Çok komikti ya. Efe'nin duruşu.
Peki şu mu? Bir tanem nasılsın?
Hayda.
Ben bu arada gerçekten öyle yapacağım biliyorsun değil mi? Niye ağlıyor musun?
Birden içeri girip sana böyle yaptı abim. Bir tanem nasılsın?
İyiyim bir tanem, sen nasılsın? Buradan izliyorsan sana da selam olsun.
Ama ben şoka girdim bu arada.
Artık Cemre yok, Cemre var.
Yani hiç beklemiyordum öyle bir şey. Bir anda böyle kaldım. İyiyim, siz nasılsınız?
Abi.
İyiyim, İyiyim abi, sen nasılsın?
Ee, dondurma hediyesi gelmiş. Mesela şu an
Rojinden geldi.
şu an dondurma yenir gibi ya.
Of nagır üf ne akardı be.
Mesela Efe yarın gece bence patso ya.
Kral anla artık şunu, anla artık.
Efe patso yemiyor artık. Anla.
Ben yani kaç yıldır arkadaşız, ben patso sevmiyorum.
Kral orada tost, tost da var.
Patatesle ekmeği yakıştırmıyorum birbirine.
Bak tost da var. Orada sosisli de var.
Sosisli yiyebilirim.
Tamam gel sosisliye kral, ne kızıyorsun sen ya?
Benim yaptığım ki kadar güzel olmaz ama sanki.
Doğru.
Ne yapıyorsun ya?
Cemre sen Facebook'a foto mu çekiliyorsun şu an?
Evet. Profil resmi yapacağım. Hayır, aklımdan şeyi geçiriyordum. Sosisli derken Hiko'larda yaptığın sos kaş.
Soskaş.
Benim de Hiko'nun <laughs> suç kaş.
Aklımdan o geçiyordu.
<laughs> Hayır, sos kaş çok iyiydi bu arada. O geldi aklıma.
Ben yaparım bunu.
Canım çekti. O yüzden yani. Aleyna, Ece, Rojin, hepiniz hoş geldiniz.
Aleyna, Ece, Rojin hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Birazdan yayını kapatacağız ama Aleyna ışık saçıyor demiş biri.
Hoş geldin. Teşekkür ederim.
Efe sen oğlum yanakların falan şişmiş senin.
Her yerim acıyor.
Bak o Aleyna ışık saçıyor diyene şöyle yaklaşırım.
Kanka bu arada kaç kilosun Efe?
Bak böyle yaklaşırım.
seksen üç.
Ve bana yanakların şişmiş diyor.
seksen üç mü?
Düşünebiliyor musun?
Hı hı.
Şişmemiş kanka. Ay. Aklıma Umut geldi birdenbire.
Sadece kendi anladığı bir şeye gülüyor şu an.
Hayır ben de anladım.
Emre de güldü ya.
Emre gülmedi, esniyor şu an.
Hayır ben güldüm.
Emre güldü ya, yapma.
Biraz daha gül o zaman. Çok inandırıcı olmadı çünkü.
Bence çok Bora şakası çok iyiydi.
Heh, tamam. Fena değil şu.
Arkadaki tablo beni gerdi.
Çok iyiydi bu arada.
Efe sen bu ışıkta kime benziyorsun biliyor musun? Bir tane adam var ya, iPhone kullanıcılarına sürekli tüyo veriyor. Artık verecek tüyo kalmamış. Geçen şey çekiyor. Buradan alarm kurabilirsiniz falan diyor. <laughs>
<laughs>
Hey Siri, sabah yediye alarm kur. Aa, dur buradan algılar malgılar şimdi sabahın yedisinde uyandırır.
Birazdan konuşalım.
Evet ya, Siri bizi izliyorsa.
Siri'nin hikayelerini okumuştuk biz bir ara.
Bak şu mu peki?
Saçma bir film.
Günah yiyor.
Teşekkürler olsun. Sağ ol Efe.
Bana anlatsanıza. Emre bir tane anını anlat hadi.
Bir şey.
Ya da Efe ya da Aleyna.
Akşam oldu.
Anı
Kanka burada ne
Anımı
dediğimde ilk aklınıza gelen anınızı anlatın.
anlatsak, burada ne anlatsak şey olacak ya ama orada olsaydınız gülerdiniz.
Hayır ben anlatıyorum. Bir gün çok
Bizim Emre'yle yüzlerce böyle affedersin altına dahi yapacağın anımız var.
İlla Emre ile olmak zorunda değil veya buradan Muhsin olmak zorunda değil.
ben tek anımı anlatacağım.
Anlat.
Anlat.
Tek anımı anlatıyorum. Bir gün arkadaşlar bir gün çok güzel hareketler altyapı olarak turneye gidiyorduk. Beşiktaş'ta böyle sırtımda gitar, deri ceket, gözlük falan yürüyorum böyle. İnanılmaz havalıyım. Ekip arkamda, bütün sokak bize bakıyor. Fotoğraf çekilmek isteyenler falan var. Müthiş bir ortam. Kendimi böyle Teoman gibi hissediyorum. Böyle Tarkan yürüyor sanki. Sonra karşıdan bir tane kızla göz göze geldik. O da bize doğru yürüyor. O kadar güzel ki kızla böyle bakıştık falan. Gözlüğü indirdim baktım, o da bana baktı falan böyle. Her şey müthiş, yaklaşıyoruz. Tam böyle aramızda bir adım var.
Şlap dedi, kuş sıçtı aramıza. Martı. Efe Karanfil Martı değil ama. Başka martı. Onun saçı başı benim montum üstüm başı her yer pislik oldu. Kadın dedi ki ne yapıyorsun be? Dedim ki hanımefendi ben mi sıçtım kuş sıçtı yani. Özür dilerim böyle bir anıydı ya.
Başka anısı olan var mı arkadaşlar?
Bir gün bir tane bir tane kadın var nasıl güzel.
Arkadaşlar ben şu an <laughs> iyi değilim.
Ben yine aynı anıyı anladım.
Dur o babacım dur böyle anlaşılmıyor.
Cemre sen anlat anını. Cemre.
Ananın anı biraz.
Ananın adını yazsaydın. Ananın adını yazsaydın. Ben galiba annemden tost dileneceğim ya.
Ben anımı... Arkadaşlar bir gün gitarımı takmış. Benim anım.
Bir anı daha var ama hediye gönderirseniz <laughs>
Of, yeri burası değil galiba.
Yok ya. Anlatırım anlatırım. Arkadaşlar bir gün tatile gittik.
Benim de bir anım var arkadaşlar. Sus artık, ben anlatıyorum.
Tabii din...
Bir gece TikTok'ta geziyorum. Yok, anlatmıyorum.
Tamam onu anlatma.
Ya.
Hayır. Şimdi
Ya tabii.
niye anlatabilirsin? Ne var ki? Bir gün tam ben anlatıyorum. Siz de dinleyin de siz de tepki verin. Mal gibi orada Odin'i seviyorsun. Burada bir şey anlatıyoruz.
Daha dinle.
Tamam. Şimdi bir gün tatildeyiz. Yıl iki bin on altı. on sekiz yaşına yine girmişiz. dört, er, üç erkek arkadaş tatile gittik. Antalya'da çok güzel bir otele. Ve böyle su kaydıraklarından nefret ederim. Bunu devasalar. Beni zorla bindirmeye çalışırken ben ayağımı vurdum. Parmağımı kırıyordum az kalsın. Aşırı sinirliyim ve şezlonglara bırakmışlar çantayı. Bir buçuk kilometre falan bak uzaklıkta. Seke seke yürüyorum. O sırada bir gittim. Üç böyle havlumu aldım şeyden, şezlongdan. Üç tane Rus erkek ama yani bak yüz elli kilo falan ama kaslı yapılılar ya. Kapı gibi. Üç tane kapı bana doğru böyle su kabiliyet priviyet zavuşka falan bir şeyler diyorlar. Ondan sonra ben de ne yapıyorum? Hani saatlerdir
Beş tanesi bir araya gelip dövseymiş.
beş değil üç taneydi. Böyle şey hani şezlongu işgal ettiğimiz için saatlerce bana kızdılar. Sonra ben de çok sinirliydim ayağım falan vurduğum için. Bunun bir tanesini böyle ittim. Ondan sonra beni tuttu böyle bir tanesi. İki kolumdan böyle şey tuttu. O sırada ben Deli dayak yiyeceğim ya. Öyle böyle değil. Sonra böyle hey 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 gibi böyle bir ses geldi. Can kurtaran bize doğru koşuyor. Adamın kafayı bir çevirdi. Şurada ay yıldız kazılı. Saçlarla. Ama var ya beni kurtarmaya nasıl geliyor biliyor musun? Koşuyor. Ben dedim abi buradayım. <laughs> Geldi kurtardı işte sağ olsun. İzliyorsa bizi teşekkür ederim tekrar.
Hadi Cemre sen anlat.
Sırada Efe var.
Ya siz var ya hiç hiçbir hikayeyi anlatmama gerçekten değecek tepkiler vermediniz. Bir, bir daha da
Ben burada kahkaha attım.
Ben güldüm.
Ne yapabilirim daha?
bir daha da gerçekten anlatmayacağım. Sizin mizah algınız ne biliyor musun? Ah, ah bu. Ah, ye, Cemre gülüyor.
Gülmüyorum.
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim.
Canınız sağ olsun.
Canlı yayın açmadan önce ben ciddi durmaya çalıştım. Bir dakika.
Evet.
Ondan sonra Emre bana dedi ki şu an gülmediğini mi düşünüyorsun?
Evet böyle yapıyor kameraya.
Terbiyesizsin, öyle yapmıyordun.
Ha, bir arkadaş demiş ki ben güldüm Emre Diken.
Geç babacığım.
Cemre buna gülme.
Gülmedim ki. Dikenim çünkü.
Allah düşecek.
Pardon bayılmışım ya arkadaşlar.
Evet, bir mizahi şaka daha geldi. Köstebekler ben beklemem diye D'Artagnan Bey'den.
Emre'ye çok güldüm, bahçeye diktiler. Ay çok iyi. Cemre espri yazsın yazmıyor arkadaşlar.
Efe dondun.
Ben espri yapmıyorum. Yapamıyorum yani. Olmuyor.
Yo fena değilsin bence kanka. Ben sana gülerim.
Ya bir sus hadi.
Ya bu esprilere
Oğlum var ya deli linç yiyeceksin şu anda.
Niye?
Bana bu kadar kötü davrandığı için.
Sana niye kötü davranayım?
Bana bağırma.
Delirme. Öpeyim gel.
Cemre çok linç yiyeceksin şu an.
Aleyna istek atar mısın? Davet et. Ha, gönderdim.
Üzülme Aleyna.
Kanki tam tam atılacak bir pozisyon. Şimdi Cemre böyle böyle yapınca <laughs> direkt attım seni.
Ha, en son öpüşüyorduk.
Ya işte dedim ki boş ver onu, gitti artık. <laughs> İnternetim kötü o gün.
Beni yayından atmalarından nefret ediyorum. Kendimi aptal gibi hissediyorum bir anda.
Hayır saçmalama.
Hayır öyle değil, saçmalama.
Tamam, daha iyiyim, teşekkürler.
Bir adam zeytin yemeye bayılırmış, zeytin yemiş bayılmış.
O adam benmişim.
Yarım adam.
<laughs> Bak.
Hayır. Yere düşen elmaya ne denir? Yer elması.
Yer elması.
<laughs> Bak buna güldüm.
Bak, hadi gülmemeye çalışalım bu iğrenç şakalara.
Evet, alttan yazın gülmemeyi, gülmeyelim.
Hadi gülmemeye çalışalım. Gülmemeye çalışalım.
Emre'nin hikayelerine gülmeyip bunlara kahkaha atıyorlar, çıldıracağım.
Meye çalışalım.
Bunu sadece okumak istedim. Ee,
Emre komik mi?
Kötü şaka yapın hadi.
Bir tanesi de yap- E- Efe Don Efe dondu, Emre Atlet.
Dur şimdi ben yapacağım.
Ot ota ne demiş? Bu kadar yazmış. Diğeri part ikide. <laughs> Devamı gelecek.
Bir koala diğer koalaya demiş ki ben kaçayım da sen koala.
Videonun devamı.
Çocuğun biri varmış, ikinci dönem düzeltmiş.
Adam neydi ya? Of, okuyamadım devam.
Aşkım sadece sana güldüm biliyor musun? Bak espri hiç komik değil de sen söyleyince bir tık komik gibi oldu.
Hı.
Aleyna gene attı ya.
Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın ki ben atmadım. Yemin ederim.
Ben mi attım?
Vallahi ben atmadım.
Yoksa TikTok'un oyunları mı bunlar?
Biri aloe vera esprisi yapıyor.
Yine maksimum o şeye ulaştı. Yine gelemeyecek ya. Ve saat dörtte biz iki bin kişi ne yapıyoruz?
Ot ota ne demiş? Biz otuz demiş. Adamın biri kitap okuyormuş, satır başına gelmiş ölmüş. Efe seni sordu. Hangi Efe? Künefe.
Aleyna Sürekli davet atıyorum. Çok fazla davetiye gönderildi.
Iğdır'ın Iğdır'ın ilk harfi I'dır.
<laughs> Salak sana güldü.
Saat kaç demiş, saat kaçmış.
Cemre senin suratında şöyle bir ifade oluyor bak. Sa- Saat kaç demiş, saat kaçmış.
Efe Karanfil ben Gül.
Of, gülmeyeceksen gülme ya. Tamam.
Burdur'un ilk hecesi Burdur.
<laughs> Gitti. Kaldık baş başa.
Ya üf. Tamam hadi kapatalım o zaman yayını.
Türkiye'nin en yeni şehri neresidir?
Nevşehir mi?
New. Aşkım hoş geldin.
Niye beni atıp duruyorsun?
Bak Beşiktaş'ın bir daha şampiyonluğunu görmek nasip olmasın ki ben atmadım.
Kanka seninki biraz yalancı çoban hikayesi. Bende hiç inandırıcı gelmiyor.
Aynen öyle ama gerçekten ben atmadım. New York.
Emre Aslan, Efe Kaplan. Cemre nereye gitti?
Bilmiyorum çok acıktım ya. Bir adam şoka girmiş, diğeri de BİM'e.
<laughs> Sana güldüm.
Su birikintisine ne denir? Sucuk.
Aşkım yani senin söyleyiş tarzın bir tık komik oluyor. Yani ne söylersen söyle ben sana gülecekmişim gibi hissediyorum.
D'Artagnanlar ben anlamam. Kral bunu bir asa attıktan sonra söylesen güler gibiydik ama.
Ben güldüm. Bana atabilirsin.
Seni görünce gözlerim dolar, dudak kulaklarım euro. Ne kadar şey varmış. Biz altı kişi toplandık. Bir tane soğuk şaka bulamadık.
Evet.
<laughs> Ama bizimki kreatif aşkım.
Peki
Yani kreatif derken bunlar da kreatif de. Ya-
Seni Ayşe aradı. Hangi Ayşe? Fatma. Bizimle.
Fatma.
<laughs> Hala gülüyorum mesela buna.
Çok kötü gerçekten ya. Arkadaşlar ben yayını kapatalım mı diye bir soru soruyorum şu an size. Çünkü
Olur.
Ben kapatabiliriz diyorum.
saat dört oldu.
Olur.
Koluma ağrı girdi.
Son bir şey söylemek istiyorum. Uf, evet.
Boynuma İzmir. Ne? Ne?
Ne diyorsun aşkım?
Of, evet.
Kendi kendine hala soğuk espri okuyup gülüyorsun.
Evet.
Aleyna sana özelden yazsınlar soğuk esprileri.
Tamam.
Tamam. Arkadaşlar şuradan artıya basıp beni takip edebilirsiniz. Böyle yayınların devamı. <laughs> Sizleri seviyoruz.
Evet, beni de.
Cemre'nin de internetinde problem var diye düştü o, gitmedi aslında. Bana S M S attı şimdi internet çekmiyor, şey yapmıyor diye. Ee, sizleri öpüyoruz. Bizimle birlikte eğlendiğiniz için teşekkürler. İyi geceler herkese.
İyi geceler.
Sus.
Erdoğan abi teşekkür ederim Erdoğan abi. Gözlüklerini bekliyorum. Erdoğan abicim.
Karnım acıktı ya.
Pepe mi? Pepe mi izleyelim? Tamam. Şirin Baba mı? Ay Şirinler mi izleyelim olur? Sezen abi Şirinler.
Ne şirinler ya. Oo Musa abi hoş geldin Musa abi. Efendim Musa abi.
Erdoğan abi. Erdoğan abicim.
İsmail abi sen de vur artık şu motoru da. Ya da kırmızı arabayı.
Seninkine uyuyor senin yargıçlar. Ben sana söyleyeyim.
Bak kardeşim sen susacaksın mı ya?
Ha Erdoğan abicim.
Sen susacaksın mı? Sen ne kadar motorun soğusun ya. Bir sus ya. Allah Allah.
Aa bana motor mu dedi?
Ey kardeşim nurlu bacım, efendime selam edin. Gözlerimde. Abi arabanın motoru var ya motoru. Arabayı durdurmazsan motor sıcar. Yani çok konuşuyor. Motor.